Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Evet arkadaşlar, görüldüğü üzere yepyeni bir vlogla karşınızdayım. Güne yine kahvaltı hazırlığıyla başlayacağım ve sabahtan böyle akşama kadar yine günümüzü vloglamak istiyorum. Ayrıca bugün <laughs> inşallah her videoda söylüyorum ama bugün buzdolabımı temizlemeyi düşünüyorum. İnşallah yaparsam, ki yapacağım arkadaşlar, yaparsam değil, inşallah yapacağım ve bunu da sizlerle paylaşacağım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir buzdolabı temizliği de yapacağım. Arkadaşlar yani siliyordum, temizliyordum ama videoya çekmiyordum. Bugün de dedim yani biraz karışmıştı. Ben de sizlerle birlikte hem sizlere motivasyon olsun diye hem de güzel bir temizlik olsun diye böyle son zamanlarda temizlemedim. Zaten sizinle paylaşacağım. Hadi gelin o zaman kahvaltı hazırlığıyla günümüze, videomuza başlayalım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm
Arkadaşlar ben evin işlerini hallettim. Kahvaltımızı falan yaptık. Buzdolabını temizledim. Sonrasında da beraber dışarı çıktık. Bugün eşim evde. Bakın bayağıdır eşimi videolarda görmüyordunuz.
Güzel de bir yağmur yağıyor.
Artık kış geldi arkadaşlar. Burada Ahlat'ın kışı erken geliyor. Gerçekten hava çok soğuk ve donuyoruz diyebilirim. Yukarı çarşı ve aşağı çarşı diye iki çarşımız var bizim arkadaşlar. Şimdi biz yukarı çarşıya gittik. Orada işlerimiz vardı. Şimdi tekrardan aşağı çarşıya dönüyoruz. Ve orada da size daha önce de söylemiştim, Migros var diye. Migros'a uğrayacağım. Birkaç tane alacağımız vardı. Eksiklerimiz vardı. Zaten evin ihtiyacı hiç bitmiyor. Artık orada da çekim yapabilirsem size göstereyim. Bir yandan yürüyorum, bir yandan çekiyorum. Artık sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Hadi bakalım markette görüşürüz artık. Şu Migros'a geldik. Tamam, o zaman bir tane bundan alıyorum. Bir tane de
Alışveriş yapmadığımız için almıyoruz kızım. Nescafe al.
Nescafe alalım. Ama o şeyden sütlü köpüklü, ha burada. Tamam, bundan alıyoruz.
Ne değil ha? Hayır.
Aslında bak şunlardan da alabiliriz.
Ne o?
Kahve beyazlatıcısı alıp şunlardan alıp da olabilir.
Sade ve şey mi?
Yani evde kendimiz böyle hazırlayabiliriz. Neyse ya, biz ondan vazgeçmeyelim yine de. Bir tane bundan alalım. Sepet nerede? Sepet nerede Lina? Burada mı?
Anne o acılı, ben acılı yemem.
Evet, acılı değil. Şöyle çöp poşeti alacağız da galiba ileride mi? İleride.
Geliyor.
Şöyle büyük boy.
Ne ikisi?
Bir tane.
Lütfen.
Bak bunlardan alabiliriz.
Bak sana ne alacağım şimdi. Bak bunlar var.
Ben bunu aldım.
Bak. Üstünde maymun var, zürafa var.
Bu daha güzel. Arkadaşlar biz dışarıdan geldik, işlerimizi hallettik. En son size Migros'a gittiğimizi söylemiştim. Orada da biraz çekim yaptım ama zaten çok fazla bir ürün almadık. Hemen gelir gelmez yemeklerimi ocağa bıraktım. Onlar kaynıyor. Onlar pişene kadar da dedim ki şöyle aldıklarımı sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şöyle vazgeçilmezimiz Nescafe aldık biliyorsunuz. Bunu bir kere keşfettik. Sonrasında tekrardan hani almaya devam ettik. Diğerisi artık böyle bana çok şekersiz geliyor. Böyle nasıl diyeyim, tatsız geliyor. Buna alıştığım için belki de olabilir. Şöyle arkadaşlar Migros'un kendi markası balık kraker aldım. Bazen çocuklara böyle atıştırmalık veriyorum. Sonrasında şöyle çubuk kraker aldım. Bir de ben bu sucuktan almıştım arkadaşlar. Çok beğenmiştik. Şöyle göstereyim. Çok da lezzetli gerçekten, tavsiye ederim. Böyle arkadaşlar Yupo aldık Ülker'in. Yani her gidişimizde çocuklar bunun farklı bir versiyonunu alıyor. Ben almak istemiyorum ama işte çocuklar isteyince baş edemiyorsunuz. Şöyle arkadaşlar yine Migros'un kendi markasının ketçabından aldık. Bu da 1 kiloluk arkadaşlar. Migros'un kendi markası. Bu da 26,5'a düşmüştü. Sonrasında yine Migros'un kendi markası olan sütten aldım bir paket. Biliyorsunuz <laughs> böyle pasta, börek, yani börek olmasa da pasta, poğaça tarzı şeyleri çok yapıyorum ben. Hani çocuklara böyle farkındaysanız çok fazla abur cubur almadım. Onun yerine böyle poğaçadır, kektir onları yapıyorum. Her neyse şimdi şu aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Diş fırçası aldım. Bunlardan indirime girmiş sanırım. Bir alana biri bedava. Bu arada çocuklara da aldık. Hemen Ebru Alina ile Eslem Sare kendikilerini açmışlar. Şöyle yine de göstereyim istedim. Böyle çocuklara da aldım. Çocukların diş macunu falan da vardı. Hani böyle nasıl söyleyeyim, yanında diş macunu hediyeli olanlar vardı ama gerek duymadık. Yani macun olduğu için sadece tekli olarak bunu aldık. Neyse bir tane aldık arkadaşlar. Bunların böyle ikilisi 45 liraydı. Yani normalde bu ikisi işte 90 lira olurken şu bir tanesini biz bedavaya almış olduk diyeyim. Arkadaşlar aldıklarımız bu kadardı. Bugün de sanırım halamlara gideceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Halamlar davet etmiş. Çaya gideceğiz oraya. Bugün dolu dolu bir gün geçiyor. Yani umarım keyifle de izliyorsunuzdur. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonrasında tekrardan sizinle buluşalım.
Bir videonun daha sonuna geldik. Artık biz halamlardan da geldik arkadaşlar. Öyle orada hani bir şey çekemedim. Sadece böyle ikramlıklarını falan çekebildim. Çocuklar vardı. Onların kalabalığı, işte sohbet, muhabbet derken bir şey çekemedim. Sizlere de bir şey gösteremedim. Gerçekten bugün aşırı yoğun bir gündü. Aşırı derecede yoruldum. Bir an önce yani uyumak istiyorum. Aslında onun öncesinde bir kahve içip sonra uyusam daha iyi olur. Ben de artık geldim hani videomu da burada nokta. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.